Herkese merhaba. Ben İsmail. Bu benim ilk YouTube videom arkadaşlar. Akdeniz Üniversitesi'nden mezunum. O 5 yıllık ortalama olarak piyasalarda işlem yapıyorum. Öncelikle bu kanalı neden kurdum? Bu kanalı kurmamın en büyük nedeni arkadaşlar, etrafımda son birkaç senedir özellikle bazı furyalarda işte gerek BIST 100 gerek Bitcoin, efendime söyleyeyim başka mecralarda olan bu yükselişlerden dolayı insanların çok fazla, çok fazla finansal bilgiye sahip olmamasından dolayı böyle bir kanal açma isteği duydum. Bu kanalda neyi amaçlıyorum? Bu kanalda arkadaşlar herkese sadece tek bir enstrüman üzerinden yatırım yapılmayacağını göstermek, insanlara gerçekten finansal anlamda okuryazarlığı anlatmaya çalışacağım. Bunu neden söylüyorum? Gerek YouTube'da, gerek televizyonlarda, gerek işte görüyorsunuz herhangi bir yerde denk geldiğinizde arkadaşlar insanlar kulaktan duyma bilgilerle yatırım yapıyor. Ve ne yazık ki bu yatırımların sonu da genelde heba. Yani bütün mal varlığını adam bir anda kaybedebiliyor. Ben burada bu kanalımda özellikle arkadaşlar bunun önüne geçmeyi planlıyorum. Nasıl? Bir insanın sadece tek bir yere yatırım yapmaması gerektiğini, riskini bölmesi gerektiğini, bunun için de gerçekten Türkiye'de çok fazla konuşulmayan, belki bir iki kanal haricinde dile getirilen, yalnız detaylı bir şekilde anlatılmayan enstrümanlarda anlatmayı düşünüyorum. Bu kanalda iddiam kesinlikle birilerini zengin etmek değil. Sadece amacım finansal okuryazarlığı öğretebilmek. Kullandığım siteler, okuduğum kitaplar, takip ettiğim kanallar, efendime söyleyeyim yatırım yaptığım enstrümanlar, nasıl yatırım yapılabileceği, bunların hepsini arkadaşlar detaylı bir şekilde bu kanalda anlatmayı düşünüyorum. Umarım herkese faydalı bir kanal olur. Umarım kimseyi üzmeden, kimseyi kırmadan, herkese bir şeyler öğreterek yolumuza devam ederiz. Bu benim dediğim gibi ilk videom. Görüntü, ses çok iyi olmayabilir. Bu konuda biraz acemiyim. Emin olun kendimi de bu konuda geliştireceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.